Nereden buldun da toka tutturdun kız?
Neyi?
Toka hani istedin ya, toka al bana dedin.
Toka bulamadım, şey koydum be.
Ne koydun? Saç bigudi.
Ha, bak böyle toka bulursan aklında al bana.
Ha bakayım. E o da ha e, tut. Tamam, kemik.
Öyle tak kemik.
O öyle oluyor. Üstünde bir metal süsü oluyor.
He, çok severim. Vardı şeyi bozuldu, o yapılsı yapmazlar ki.
Hı.
Sen acıkmadın mı?
E acıktınsa ya anne sen.
Aa,
Hadi. E ben gidiyorum, tamam.
aa, sen gidince yerim, acelem ne?
Al.
Seni sor.
Ya ama çok geçe kalma. Saat yedi.
E işte sen gidince ben hazırım, bunu hazırlıyorum buraya.
Çok. Ya hazırla.
Yavaş. Şimdi,
Ay niye ben varken yemek yemiyorsun?
ay şimdi niye ben, ne bileyim ben.
Ay gideyim ya, git, git demek o.
Hayır, ne münasebet.
Ama karnın acıktı.
Beklerim. Daha vallahi çıkmadı.
E ben sekize kadar otursam sekize kadar yemeyeceğim mi?
E, yerim tamam iyi.
Tamam yiyin, canının istediğinde ye.
Hayır, şimdi seninle muhabbet ediyoruz diye.
E, ya ne alaka, ben gidiyorum, işlerim var.
E tamam.
Çantamı hazırlayacağım.
E tamam o zaman. Gidince yerim.
Ha.
Tamam.
Daha denize giriyor millet be.
Aman gidiyor onlar.
Çocuklar, çocuklar.
Çocuklar gibi.
Oo bak. Anam onlar hiç çıkmıyor ki.
E sen Aydın yanına para aldın mı?
Dudak aldım. Aldım, çocuklar hiç çıkmıyor ki denizde hala. Bu